Merhabalar, Defya'dan Kerem Sezer ben. Bu videomuzda size Solostar'ı anlatmak istiyorum. Solostar'ı kutusundan çıkartıp bütün makine, araç, alet, yedek parçaların hepsine bakacağız. Ayrıca bir de buğday çimi suyu sıkacağız. Solostar kargodan geldiği zaman size öncelikle bir kargo kutusu var. Kargo kutusu yolda herhangi başına bir şey gelmemesi için almış olduğumuz bir önlem. İlk açtığınızda önde bir tane Türkçe kılavuz. Bu Türkçe kılavuzun içinde garanti belgesi var. Bütün parçalarla ilgili her şey var. Servis listesi var. Ayrıca Defya ailesinin ürün gamını gösteren küçük bir broşürümüz var. Kutunun orijinal, orijinal ambalajı böyle. Bu ambalajlar kargoda özellikle yıpranmaması için çok sıkı ve sağlam bir şekilde yapılmış kutular. İçinden orijinal kullanma kılavuzu çıkıyor. Onu da koyuyorum bir köşeye. Bütün parçaları çıkarttıkça anlatacağım. İtme çubuğu, fırçası temizlemek için, aradaki o e, dişlisini temizlemek için, elektrik e, şeyi, e, fişi, süzgeç, sıkma aparatının komple koymuşlar. Bunu az sonra açacağım size göstermek için. E, kapağı, e, doldurma haznesi ve yine çok kalın bir kutuyla korumaya alınmış makinenin kendisi çıkıyor içinden. E, ayrıca iki tane süzgeci çıkıyor. Daha doğrusu e, minik işte toplama haznesi diyelim. Bunun içinde homojenleştirme filtresi var. Bununla makarnalar yapabiliyorsunuz. Ee, ayrıca bir tanesinin üstünde bir süzgeç var ki sıkma esnasında köpükler yukarıda kalabilsin diye. Ee, şimdi az sonra makineleri tek tek alete monte edeceğiz beraber e, ve parçaların ne işe yaradığını anlatacağım. Kutusundan çıkarttığımız bütün malzemeleri buraya yaydık. Ee, şimdi ben bunları hepsini tekrar beraber size monte etmek istiyorum. Ee, bundan önce bu makine nasıl doğdu ondan bahsedeyim. Ee, Ann Wigmore'u belki biliyorsunuzdur. Hippocrates Institute'u yaratan kişi. Buğday çimini popülerleştiren bayan. Bu aslında buğday çimini hani insan evladı tüketemediği için, yani çiğneyerek, salataya koyarak falan hiç faydası olmadığı için blenderda çevirip suyunu posasını çıkarttığınız zaman her şey öldüğü için farklı bir yol alınmış. Ve buğday çimini sıkacak makineler araştırmış, bulamamış. Ama bakmış ki klasik bildiğimiz kasapta kullanılan eski usul kıyma makinesi gayet güzel bu işi görüyor. Bu makinelerde ilk başta oradan devşirme. Kıyma makinesi konseptiyle çıkan şeyler. Tabii bunlar ilk başlangıcı bu. Şu anda bunlar artık çok amaçlı makinelere dönmüş durumdalar. Hani bunda sadece buğday çimi değil, evet buğday çimini hem işte Green Star'dan hem Slow Star'dan bütün dikey, yatay, diğer makinelerin hepsinden daha iyi sıkarsınız. O bir gerçek. Ama geri kalan bütün meyve sebzelerinizi sıkmanızda yardımcı olur. Sorbe yaparsınız, yer fıstığı ezmeleri yaparsınız, Domatesi koyup işte önde salçasını, ezmesini çıkartırsınız, hani soslar yapabilirsiniz. Birçok işe yarayan bir makine. Ee, çok düşük R P M'lerde çalışıyor. Soğuk sıkımı yapmasıyla e, aslında buğday çiminde özellikle verimlilik açısından Amerika'da e, Discount Juicers diye Amerika'nın en büyük bu tür makinelerini satan e, internet sitesi, e, satış sitesi var. E, John Kohler'ın en azından bin tane videosu vardır YouTube'da. E, çok güzel anlatıyor ve yaptığı her makineyi de satıyor. Yani bağımsız olarak her markayı satıyor. E, yaptığı araştırmada bu Solostar'ın buğday çiminde özellikle en yüksek verimi elde eden makine olduğunu kendisi söylüyor. E, şimdi makinenin kutunun içinden bu öndeki sıkma aparatı standart çıktı. E, bunu ben bir demonte etmek istiyorum ki beraber e, bunu sizinle yerleştirelim. E, bu e, sıkma kanalı direkt olarak yerleştiriyoruz içine. Burada bir şey var, açma kapama, yani open close yazıyor. Bunu yerleştirdikten, soktuktan sonra close kısmına basmanız lazım. Sağlamlaşıyor böylece. Ondan sonra dişliyi direkt olarak koyuyorsunuz. Bu dişli ultem plastikten yapılma. Yani ultem plastik kolay kolay kırılır bir malzeme değil. Normal plastiğin sekiz katı güçlü bir plastik. Ee, bütün bu malzemenin, bütün bu makinenin içindeki plastikler de B P A free malzemeler. Yani kanserojen olmadığı iddia ediliyor. Bugün on sene sonra ne olur bilemeyiz. Ondan sonra filtreyi yerleştireceğiz. Bu filtreyi yerleştirirken çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü bu süzgeç diyeyim. Bu süzgecin üstünde bir tane çizgi var. Bu çizgiyi yukarı koyacak şekilde sokmamız lazım. Eğer ki o şekilde sokmazsak böyle çok zorlanıyor. Hani makineye zarar vermiş oluruz. Bu üstte zaten upper yazıyor. Upper yazan yere üste koyacak şekilde çok rahatlıkla sokuyoruz. Ondan sonra bu kapağı koymamız gerekiyor. Bu kapağın da bir tarafında bir çizgi var. O çizgi üst tarafa gelecek şekilde koyuyoruz. Ve open close diyor gene. Close denen kısma doğru çeviriyoruz ve kilitleniyor. Şu anda meyve sebze suyu sıkmaya hazırız. Ha, başka şeyler yapmak istiyorsak eğer farklı süzgeçleri var ve farklı başlıkları var. Bu farklı süzgeçlerden bir tanesi aslında ikincisi homojenleştirici süzgeç, yani kapalı süzgeç dediğimiz süzgeç. Bununla işte galetalar, ekmekler, sorbeler, kuru yemiş ezmeleri yapabiliyorsunuz. Bundaki hikaye işte ürün buradan giriyor ve süzgeçten aşağı damlamadan direkt ileri doğru çıkıyor. Şimdi hamur işi yapıyorsanız iki tane başlığı var. Bir tanesi spagetti, bir tanesi fettuccine şeklinde. Eğer ki sıvı yapıyorsanız ya da ezme yapıyorsanız şu iki tane yuvarlak var. Büyüğünü kullanmanızı tavsiye ederiz. Farklı küçük krakerler, bir şeyler, ince uzun bir şeyler yapmak istiyorsanız ince başlık kullanabilirsiniz. Çok sulu meyveler yapıyorsanız geniş başlık kullanabilirsiniz. Eğer ki buğday çimi sıkıyorsanız hiçbir başlık kullanmanıza gerek yok. Hatta daha da faydalı.
Ee, bir tane elektrik kablosu çıkıyor. Bu elektrik kablosu bazı makinelerde alete birleşik oluyor. Bunda bağımsız olması çok büyük bir pratiklik. Çünkü alet taşıması çok daha rahat oluyor. İki tane e, kap çıkıyor. Bir tanesinin üstünde filtre var. Bunu aşağıya koyup damlayan sulardaki köpüğü üst tarafta bırakabilirsiniz. E, bir tanesi ön taraftaki posayı toplamak için kullanıyorsunuz. Ya da ayrıca bir süzgecimiz daha var. İsterseniz sıktığınız suyu direkt olarak bu süzgeçten geçirebilirsiniz. Bir tane e, diş fırçası gibi bir fırça var. E, bu fırçayla da e, dişliğin arasında kalan, süzgecin arasında kalan şeyleri temizlemenize yardımcı oluyor. Her şeyiniz bitti, temizlediniz, kaldırdınız. Evinizin içinde tozlanmasını istemiyorsanız eğer bir tane de kapağı var. Bu kapağı kapatıyorsunuz. Böylece içine toz girmemiş oluyor. E, itici çubuğu var. Bu itici çubuğu e, işte sıkışan şeyleri ittirmek için kullanabiliyorsunuz. Solostar'ın içine bu çubuktan başka asla bir şey kullanmamanızı önemli tavsiye ediyoruz. Bizim başımıza çok geldi. Green Star'ın tahta çubuğu vardı, onu kullandık. Dişliği kırdık. E, tahta çubuk da hafiften kırıldı. İşte bazıları çatal, bıçak bir şeyler sokuyor. Yani eninde sonunda bir problem çıkar. Doğru bir şey değil. Muhakkak ve muhakkak bu e, itici çubuğu kullanmanız gerekiyor. E, bunun haricinde e, biraz sonra buğday çimi sıkmaya başlayacağız. Solostar'da buğday çimi sıkımına başlayalım. Şimdi buğday, e, buğday çimi sıkımında en çok suyu elde eden makinelerden e, en önde giden Solostar dört diyor Amerika'da bunu satan firma. Neden diye bakıldığı zaman bu süzgecin uzunluğu ve konik şekilde olması çok daha fazla sıvının çıkmasını sağlıyor. E, ayrıca bu dişlinin e, Ultem plastikten yapılmıştı dediğim gibi e, uzun e, ve e, daha sert olması mesafe boyunca çimenle, çimle ya da herhangi bir meyve sebzeyle mesafeyi uzattığı için daha fazla öğütülüp, ezilip, püre haline getirip sıvısının akılmasını, akılmasını sağlıyor. E, bu iki sebepten dolayı e, ayrıca tabii ki makinenin süper güçlü olması, yani elli yedi R P M'de dönüyor. E, kaç watt'tı bu bakayım? Süper az bir watt, yüz yirmi watt. Yani baktığın zaman çok düşük bir şey ama dişlilerin özel bir yerleşimi sayesinde beş beygir gücüne ulaşan bir torku var. E, haliyle zaten öyle bir tork olmasa buğday çimini falan sıkması mümkün değil. E, şimdi sıkım işine geçiyorum. Bunları koyayım. E, şimdi bu sıkım işinde aynı anda çok fazla malzemeyi bir anda atarsanız sıkışır. Yani göreceksiniz bu alet yavaş yavaş yiye yiye, e, yani bu böyle adı üstünde soğuk sıkım. Yani böyle hani şeydekiler, o santrifüj makinelerindeki gibi bız diye böyle saniyesinde oluşan bir şey değil. E, o yüzden bir zaman harcamak lazım.
E, yavaş yavaş besleye besleye e, alacağız suyumuzu. E, biz çimenlerimizi Sproutman'de kendimiz yetiştiriyoruz. E, işte on iki günde, on on beş gün arasında e, havanın durumuna göre mahsulü şey yapıyoruz, hasat ediyoruz. E, buğday çimiyle ilgili de eğer hani belli bir seviyeye geldiği zaman artık kesip buzdolabına koymak daha fazla su çıkartıyor. Yani bırakayım uzasın da otuz santime kadar değil. Bizim burada amacımız bu çimenden su elde etmek. Hani filizden şey yapmak değil. Buğday, arpa bir şeyler elde etmek değil. E, un elde etmeyeceğiz yani sonuçta. O yüzden o yirmi santim en fazla geldiği zaman kesin buzdolabına koyun. Yapılan araştırmalar buzdolabındaki çimenin e, bir hafta boyunca kendini sakladığını, yüzde doksan altıya kadar kendini sakladığını söylüyor. Çok çimeniniz varsa sıkın, dondurun. E, o da belli bir oranda kendisini muhafaza ettiği söyleniyor. E, uzatırsanız kuruyor, çok daha az, az su çıkıyor. Şimdi bu makine çalışırken böyle bir ses çıkartıyor. Bu son derece normal, hiç panik olmayın. E, gayet normal bir şekilde çıkıyor. E, çok sert çekirdekli meyvelerle ilgili bir not düşmek istiyorum. Nar, kaktüs, üzüm mesela. Bunları tek başlarına sıktığınız zaman e, bunların suları çıkıyor çıkmasına ama çekirdekler süzgecin ucunda birikmeye başlıyor. Ve o birikme eğer ki sadece ve sadece o tek narı sıkıyorsanız mesela o betonlaşıyor ve süzgeci eninde sonunda e, patlatıyor. O yüzden e, hani öyle sadece nar sıkacaksanız bu alet çok uygun bir alet değil. Onu söylemek lazım. Ama narı e, işte karıştırıp işte değişik meyvelerle, sebzelerle, otlarla, filizlerle karıştıracaksanız eğer e, o zaman hiçbir sıkıntı yok. Görüyorsunuz posası ön taraftan çıkıyor. E, bu aletin bir diğer özelliği de çıkan posayı içine tekrar atabilirsiniz. Yani zaten zaten süper kuru yani ama birkaç damla çıkıyor. E bu değerli, altın değerinde. Tekrar atıyorum içine küçük küçük parçalara bölüp. Bu makinenin bir özelliği de tekrardan bunu atabilirsiniz. Şimdi dikey bir makinede e, böyle bir olayı yapma şansınız yok. E, şimdi bu çıkan sesler normal dedik. Çünkü makine zaten dönüyor. Dişli kendi kendine hareket ediyor. Diyelim ki tıkandı. Arkadaki on-off düğmesinde aslında ikinci bir özellik daha var. Bu özellik de makinenin e, dişlisinin geriye sarması. Ki eğer ki herhangi bir tıkanıklık olmuşsa eğer e, o zaman mesela diyelim ki tıkanmadı ama öyle gidiyor. E, geriye bastığım zaman geri çalıştığı için oradaki tıkanıklığın önüne geçmiş oluyorsunuz. E, Yani çimenin, çimen suyunun özellikle buğday çimi suyunun üstte oluşan bir köpük var mı diye bakıyorum. Yani bunun hepsini sıkmama gerek yok. Ee, galiba şey yaptık. Ama posayı görüyorsunuz. Şurada eğer belli oluyorsa e, lif lif böyle hani benim elbisem gibi bir şey. Kupkuru. Böyle sıktığım zaman şu anda yok. Elim çıtırdadı, parmağım çıtırdadı ama hiçbir şey çıkmadı. Bu galiba ikinci kere atıp daha da kuruttuğumuz posa. Ee, buğday çimini sıktığınız zaman belli bir köpük oluşabiliyor. Ee, gerçi her sebzede oluşabiliyor. Çünkü içinde sopanin miydi neydi? Yeşilliklerin içinde sabun yapılan zaten köpürtmeye yaratan bir alet var. O zaten köpürmenin e, ana sebeplerinden bir tanesi. Ee, burada biz süzdük bunu ama çıkan bir köpük yok. Ee, üst tabakada çok hafif bir köpük var. Çok önemli değil. Zaten bıraktığınız zaman içine hava girmiş bir şey. Hani ayırıp bir yere bıraktığınız zaman o su tekrardan süzülecektir. Ee, ama buğday çiminde tabii söylenen şey sıktıktan en geç on beş dakika içinde hemen şatınızı almanız. Sıkma işlemi bittikten sonra e, temizleme işini göstereceğim. E, soğuk sıkımlarda her zaman biz burada sadece buğday çimi sıktık ama diyelim ki karışık meyve sebzeler sıkıyorsunuz. Her zaman ardışık bir şekilde koymak lazım. Elma, havuç, pazı, maydanoz, salatalık, çimen neyse yani hepsini karıştırdığınız zaman hepsini tek seferde değil, yani önce elmalar sonra lahanalar değil, elma, lahana, işte havuç, maydanoz neyse hep karıştıra karıştıra koyun. Bunun sebebi bütün bu malzemelerin yapıları farklı. Bazısı çok lifli, bazısı çok yumuşak, bazısı çok sert ve hepsinin aslında bu kanaldan geçip süzülme aşamasında farklı faydaları var. Tıkanmayı engelliyor. Daha çok karışıp daha çok besin elde etmemizi sağladıkları için bu yöntemi kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Ee, bu aletin öğrenme eğrisi yani yok gibi bir şey. İnanılmaz basit. Takması, sökmesi, kullanması yani hani çok çok basit bir alet. Ee, ben şimdi sıkım işinden sonra sökme işini göstermek istiyorum. Temizleme ile ilgili olayları. Şimdi bunu öncelikle ters çeviriyoruz, açıyoruz. Gördüğünüz gibi içinde çok az bir köpük var. Ee, sudan geçtiği anda bir saniyede temizleniyor. Ondan sonra filtreyle ucunu çıkartıyoruz. Bunda da gördüğünüz gibi çok az bir su var. Yani bu kadarcık bir şeyler var. Çok az şeyler var. Bunu çeviriyorum, bunu çıkartıyorum. Bunun içinde hiçbir şey yok. Bunun altındaki haznenin zaten bu deliğin geniş olmasını, suyun bu süzgecin de geniş olmasından dolayı suyun daha fazla çıkmasının en büyük sebeplerinden ve temizliği de tabii çok kolay. Bunun burası dar olduğu zaman eski modellerdeki gibi temizlemek bir hayli zor. İşte bu kadar. Yani şu dört tane parçadan bahsediyoruz temizlemek için. Ee, yalnız tam bitti dediğimiz zaman aslında bitmedi. Diyelim ki elektriğiniz kesildi. Diyelim ki e, fanatik bir soğuk sıkım, çimen, meyve, sebze neyse istiyorsunuz. Tatile gittiniz bir yerlere. E, bu koca makineyi götürmeniz bir hayli zor. Almış bulundunuz. E, Hemen çözümümüz var. Z-Star aparatı dediğimiz bir aparat var. Bu manuel çalışıyor. Eski salça makineleri gibi. Bu yapmanız gereken tek şey aynı ucu, yani Solostar'ın ucunu alıyorsunuz, buna takıyorsunuz ve kilitlediğiniz zaman e, otomatik olarak çalışmaya hazır hale geliyor. Ve istediğiniz her yere bunu götürmüş olabiliyorsunuz böylece. E, bu da bilginizde olsun. Sağ olun.